Evet, şu anda yaylada mahsur kalan arkadaşlarımızı kurtarmaya gidiyoruz arkadaşlar. Yanımızda Hamo'nun kayınçosu ve yeğeni var.
Ham kim diye sorarlarsa.
Hamo Camışoğlu'nun eniştesi. Camışoğlu'nu da sorarlarsa kendileri burada.
Güzel kayar araba burada.
Evet.
Altın arabası da işte.
Ben de onu diyecektim.
Yüzüm gibidir.
Yok, lastiklerimiz güzel.
Ama onun arabasını söyleyeyim.
He, ama onunkini bilmem.
Yüzüm gibidir.
Ben niye geçemem diye haberi çağırdım diye. Ben arabanın üstüne, üstüne gireceğim.
Olmaz geldi ya. Galiba şey, aykut aykut olur.
Evet, şimdi yaylada mahsur kalan ağayımıza saman getirdik hayvanlarına. Yaklaşık ne kadar kar var ha?
50 santim kar var.
Nerede?
Geçmiş olsun. Kaç hayvanla mahsur kaldın?
11.
11 hayvanla mahsur kalan ağam. Samanını getirdik.
Dün aşağı bilemiyorum. Dün 50 santim idi.
Şöyle yayladan da.
Hoş geldiniz.
Hayırlı günler.
Hoş geldin, hoş geldin.
Sağ ol abi.
Haydi çekelim seni haydi. Şey, Kreyder gelmiş biz. Çıkamadık buraya. Oraya bir şey yaptıramadık. Bu amına kodumu ben 10 günde kürekleyemem buraya kadar.
Evet, mahsur kalan <laughs> köyümüzün ağası karla mücadele ediyor şu anda.
İş bu.
Aleyküm. <laughs> Karda mahsur kaldınız he.
İşte sen bu karı yağdığı zaman ben ne yapacaktım diye.
Ahmet abi, geçmiş olsun. Karda mahsur kaldın herhalde hayvanlarınla beraber.
Can kurtaranlarım, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben de keşfettim yolları da size dedim ki açılın dedim. Gelin, korkmayın.
Göçeyim mi?
Göçeceğiz biz de Allah izin verirse.
Bugün.
Yok, bugün göçmem.
Evet, şu anda Giresun İnişdibi Ağaçbaşı Yaylası'ndayız.
Bugün göçemezdik de.
Mahsur kalan arkadaşlarımızı kurtarmaya geldik.
Allah razı olsun.
Hoş bulduk abi.
Yakar ayık yüzünde şey da şeye de
Evet Ahmet abi. Arabanın üstünde kar kalınlığını görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu da azı azı azı. Asas kar değil daha şurada Mahmut değil daha bak. Şu asas aldı orada. Ben biraz şey ettim.
Evet.
Ya kar nerede yok biliyor musun? Az bak şurada damlaklar.
Geldin Mahmut, hoş geldin.
Hoş bulduk Emine abla. Geçmiş olsun.
Göçün aldın mıydı Emine ablan?
Hiç bu böyle karda kalmıydın.
Ya böyle kar olacağını nereden bileceğim?
Nasıl?
Ben Allah'la konuşmadım ki hemen bir 20-25 sene önce yaza karşı yağdı.
Yapma ya.
Ha, yağdı da.
Babanın başına zor gittik. Bu ışık bağlayacak. Ben de bunu kurt girdiğim. Çangal girebelimde gideyim.
Evet, kurt tehlikesi de var.
Var.
Sen arabayı avruya indir de gel şu avruya az kürek atalım.
Tamam.
Kapağı açalım.
Tamam. Gel kara kız gel. Efendim Emine abla.
Mahmut. Mahmut. Dur, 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 doğru çıktı. Gel, gel.
Acaba kocamana ezdi mi?
Gel.
Öldürmesin beni.
Gel.
Dur.
Allah şükür.
Heh.
Allah şükür.
Heh.
Mahmut abi bunu bakacağım bir sarayım.
Tamam abla.
Oraya yana vereyim de.
Emine abla hoş geldin.
<laughs> Sağ ol yavrum, sağ ol. Allah razı olsun sizden, Ahmet'ten, Ali'den, senden.
Amin.
Beni cennete getirdiniz. Ben öldüm. 3 günde esaretten öldüm.
Evet, Emine ablamı yayladan, kardan kurtardık.
Allah'ıma şükür yani bura cennet gibiymiş ha.
Ali, senden bir isteğim var. Emine ha buraya bir odun koy.
Yok daha düz burası bizim şöyle. Sen koy.
Burası düz oldu.
Kapıyı tut koy.
Evet, şimdi Ahmet abimle Emine ablamı yayladan kurtardık.
Anam anam. Karışan. Yani Karatepe'ye bile kar yağmamış ha. Bu yerli karı desem inanmazdınız.
Evet, yağmamış.
Gözünüzle gördünüz işte.
Aynen.
Bu ne ha?
<laughs>
Anam anam.